Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta tabii ki de telefona geçtim. Yeni telefon aldılar. Dayım almıştı. Evet, dayım aldı. Şimdi biraz küçük gö- gözükebilir ama biz neye girelim? Şimdi doğrusu dün çektim. Bayağı bir iz, yani izlenme değil, like aldık. Like almadık, abone aldık pardon. O yüzden Doors gireceğim. Doors'ta şey yapmaya çalışacağım. O her şeyi tutuyorlardı ya. Tutuyor, tutan vardı bir tane. Onu almaya çalışacağım. Bunu nasıl yapacağım? Tabii ki de parayla değil. Tek gireceğim. Hemen girelim. Bitti. Gidiyoruz arkadaşlar. Elde de şimdi o sessiz figürü, figürü var. Onu ölürseniz tabii gidersiniz. Benim sesim açık mı? Hiç açık değilmiş. Açalım biraz. Sesim gelmiyormuş. <laughs> Pardon. İşte Doors girecektik. Abone almıştık. Onları duymamışsınız. Fazla geliyor biraz. Ne alalım? El feneri alacağım. Hadi bakalım. İlk yeri biliyorsunuzdur ya. Tam ilk yer çok basit. Kuru kafaları tamamladığınızda bütün kuru kafaları her odada bir tane şey var böyle. Ona da bir anahtar gerekiyor ama o anahtarı tabi ara araya araya buluyor, buluyorsunuz. O yüzden şey yani. Bu neymiş? Sky ne? Şimdi dörde geldik. Rush onda falan geliyor. Yani o yüzden çok şey yapmanıza gerek yok. O yüzden yani ne yapalım bilmiyorum. Göz geliyor. Göz geliyor. Göz gelecek galiba. Siyah bir şey çıktı çünkü. Korktum. Aa, maymuncuk. Aa bak. İşte bu sandıkları açıyorsunuz. Şeyler çıkıyor. Bir de şöyle bir şey çıkıyor. Ama onun çıkma şansı bayağı bir var olması gerekiyor. Yani o şans ne bileyim yani o kuru kafa çıkma şansı bayağı bir fazla. O yüzden şey yani <laughs> biraz zorluyor. Şimdi orayı açtığımıza göre hemen girelim. Şey, göz mü çıkıyor ya? Ha, buradan gidiyormuşuz. <laughs> Göz gelmesin de göz canımı götürüyor.
Neyse. Ana iyi. on beş dakika. Neyse. Ee, şimdi bu burada anahtarı arıyorsunuz. Bildiğiniz gibi. Anahtar da buradaymış. Alalım hemen. Bak sinir oldum. Aldık anahtarı ama bildiğiniz gibi bu yerlerde yine burada bir şey olabilir. Kuru kafa falan varsa yapmış zaten. Ee, şimdi de gidelim şuraya. Kaçıncı kapıdayız? on. Tamam. Arkadaşlar ben bir saniye geliyorum. Kapıyı kapatacağım. Video çekiyorum, video çekiyorum. Video çekiyorum, sessiz olun. Şimdi geldik. Kapıyı kapatıp hemen geldik. An altını aldık, evet. Tamam. Ben bu arada deprem olmuş. Söyleyeyim, buraya da oldu ama yani Allah'ım. Geliyor geliyor. Tamam, gitsin. Deli. Geriye yakalanmamamız gerekiyor. O zor çünkü biraz. Heh. Geldik. Bu tablo işleri bayağı basit. Bunu buraya koyduk. Buraya koyduk. Yuvarlağı da buraya koyduk. Açıldı. on altı. on altıncı kapı. Bu arada Seek'i ölürsem ağlarım. Yani üzülürüm demek istedim. Ne oluyor ya? Ses kasacağım diye korktum. Doors oynayan Yusuf'un. Aa, anahtarı da burada neyse. Aç şunu göremeyeceğim sanki. <laughs> Artık korkmuyorum.
Bugün düşeceğim tabii ki. Altıma yaparım. Altıma yaparsam ne olur? Annem beni tekme tokat. Tuvalete gidelim. Aa, yine pil çıktı. Güzel oldu. Bir açar mıyım? Görüyor. Maymuncuk denedim de olmadı. Tam buraya geliyoruz. Burada olması gerekiyor. Tam burada değilse burada. Burada bir yerde olması gerekiyor. Yani şansı var. Bu yüzde elli şans ama bayağı bir şansı var. yüzde seksen falan doksan. Hemen aç. Şey geldi. Nerede alakalı var? Bakın. Lan. Neredeyim lan? Ne oluyor? Bu kadar şey yapmana gerek yok. Oyun. yirmi beşinci kapı. Bu kaç? Burada yirmi beş ama yukarıda yirmi altı. Buna kan. Diyor ne oluyor? yirmi altıdan geçti. Bir de yirmi yedi. yirmi yedi. Bu yirmi dokuz. Şimdi geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. O geliyorken biraz ben ses kasayım. Fake attık galiba. Ya gel. Dolap yok ki.
Allah'ımıza koşuyoruz burada. Bismillah. Bundan korkuyorum. Evet, bundan korkuyordum. Yine geldi. Deli. Koş koş koş. Başlamadan önce galiba biz öleceğiz. Yiyeceğim kafayı. Bir sağ bir sol çıkıyor. Tamam. Lan geri. Hey, ne oldu ne oldu? Bundan sonra pardon, böyle otel mi olur? Böyle otel olmaz olsun. Da. Bir yeni halt mı? Yeni bir halt. <laughs> Bak. Birazdan kafayı yiyeceğim ben. Çık. Kesinlikle. Kafayı yemek istemiyorum. Kaç dakika olmuş ya? Hmm. Evet. Bir göremiyorum ya. Ha, P S G maç olmuş. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynadık. kırk bire kadar gelebildim. Görüşürüz ve bye bye. Like atmayı unutmayın. Abone ve abone ve like atmayı unutmayın ve bye bye. Bye bye.